Döner House ailesi olarak biz e, Ordu'da Ocak ayından beri faaliyet göstermekteyiz. Burada da biz altıncı şubemizi açtık. İnşallah hayırlı uğurlu olsun Bafra'mıza, Ordu'muza, Samsun'umuza. Farklı bir lezzet, farklı bir konsept. Yiyenler zaten lezzetiyle anlayacaklar bunu. Gelsinler, lezzetimizi tatsınlar, farkı hissedecekler.
Piyasada çok fazla döner yapan var. Hepsi birbirinin taklidi gibi. Ve özellikle bir Hatay usulü çıktıktan sonra ne yediğinizi bilmiyor vatandaş. Sosa boğuyorlar. Biz dedik ki vatandaş ne yediğini bilsin, kullanan ürünleri görsün, her damak tadına hitap edecek, vatandaşın ne yediğini, ne yediğini bilecek, güvenle gelebileceği bir yer açmak istedik. Bugün de çok şükür açtık. Döner şekillerinden işte tombik ekmek, dürüm ve kase şeklinde yaptık. Bir de takomuz var. Ya ürün çeşitliliğimiz çok fazla. Biz bunu Bafra'ya kazandırmak istedik ve çok şükür kazandırdık, kazasız belasız. Ben ilk Ordu'da denedim. O tamamen biraz şans eseri oldu. Ordu sahile giderken baktık bir dönerci var ve Alman usulü Türk döneri diyor. Ya dedik ki Alman usulü Türk döneri ne olabilir acaba diye düşündük. Ya bizim sonuçta Türk döneri Türk döneridir diye. Bir gidelim bakalım dedik. Oturduk. Lezzetleri denemeye başladık. Önce dürüm denedik. Çok güzel. German denen bir ürün denedik. Çok güzel. Peşinden taco denedik. Muhteşem. Ya dedik ki e, niye Bafra'yı açmıyoruz? Yani Bafra bu lezzeti hak etmiyor mu diye. Arkadaşlarla da fikir alışverişi bulunduk. Zaten arkadaşlarımla beraber biz yine aynı şekilde Bafra Boston Kafe'yi Bafra'ya kazandırdık. Dedi ki bu lezzeti de Bafra'ya kazandırmalıyız diye bir fikir birliğine vardık. Döner House'u Bafra'ya getirmeye karar verdik. Vizyonumuz tamamen hizmeti ayağına getirmek için bu yola başvurduk. Ya vatandaş Atakum'a niye gitsin? Başka şehirlere niye gitsin? Ne gerek var? Bafralılar bunu hak ediyor. Biz hizmeti burada sunmak istedik ve bu yola bu şekilde başladık çok şükür. İnşallah devamında Bafra bizi kabullenirse inşallah daha güzel hizmetler, daha başka çeşitli lezzetler getirmek istiyoruz Bafra'mıza.
Aslında burada sizi korkutan hiçbir şey yok. Normal bildiğimiz beyaz et, tavuk dönerimiz mevcut. Ee, klasik Türk dönerinin dışına çıkıyoruz. Neylerle çıkıyoruz? Soslar ve içerisine koyduğumuz garnitürlerle çıkıyoruz. Ee, mesela soslarımızda neler? Ee, gençler hakimdir. Cheddar sosumuz var, taco sosumuz var, ranch sosumuz var, e, kokteyl sosumuz var. Ee, içerisine koyduğumuz garnitürlerde de kullandığımız ürünler var. Mesela mor lahana turşusu var. Bunun gibi farklılıklarımız var. Aslında isimlerine ve lezzetlerine aşinayız. Sadece biz bu bileşenleri bir araya getirdik. Çok güzel lezzetler çıktı ortaya. Ki biz de zaten hani kendimiz de bu lezzeti tattık, baktık. Kendi arkadaş çevremizde, belki ailemizle önce bizim süzgecimizden geçti diyebiliriz. Onun akabinde de buraya geldi. Siparişimiz tabii ki olacak. İsterseniz buranın telefon numarasıyla, isterseniz e, Trendyol, Yemek Sepeti, Migros, Getir gibi tüm portallardan buradan sipariş verebilirsiniz. Gündüz on bir ile başlıyoruz. Akşam on ikiye kadar buradayız.
Müşterilerimiz genelde ya biz işte soslu ürünler tüketmiyoruz, klasikten devam edelim gibi e, tabirler oluyor. Çünkü sosların içerisinde ne olduğunu bilmiyorlar. Şimdi burada bizim soslarımız hazır ürün değil, ambalajlı ürün değil. Soslarımızın içerisinde ne var? Günlük kendi hayatımızda tükettiğimiz turşu, yoğurt, yumurta, dereotu, karabiber, hardal gibi ürünler var. Yani bunları kendimiz günlük yapıyoruz sosları. Onun için içeriğinde herhangi bir sizi üzecek, mutsuz edecek, lezzetinizi kaçıracak ürün yok. Sağlıkla tüketebileceğiniz ürünler var. Tavuk dönerimizi sade olarak da yediğinizde çok daha güzel lezzet alacaksınız. Çünkü içerisinde bizim kullandığımız but oranımız yüksek. Bu da dönerimize güzel bir lezzet katıyor. Bizim but oranımız tavuğun göğüs oranından daha fazla. Çünkü butun lezzeti göğüse göre daha yüksek. Onun için biz de kendi dönerimizde piyasada yediğiniz dönerlerin aksine but oranı yüksek. Tavuk dönerimizi kendi başına da düşünecek olursak çok güzel bir dükkan çıktı ortaya. Ee, içimize çok sindi. Güzel bir hizmet vermeyi düşünüyoruz burada. Ürünümüze güveniyoruz. Ee, dükkanımıza güveniyoruz. Personellerimiz çok güzel. Onlara da güveniyoruz. Artık müşterilerin burada dolup taşmasını bekliyoruz.